Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu: aracınızın motorunun yağ değişimini zamanında yapmazsanız ne olur? Aracınızın motoru yağsız kalırsa ne olur veya yağ değişimi yapmadığınızdan dolayı aynı yağ ile olması gerekenden çok daha fazla kullanırsanız ne olur? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak en net olanını söyleyeyim size. Aracınızın motoru yağsız kalırsa ne olur? Aracınızın motoru yağsız kalırsa bu çalışan sistem yağlanamayacağı için bir sürtünme oluşacaktır. Bu sürtünme ile beraber direkt aracınızın harareti tavan yapacaktır. Aracınızın harareti tavan yapmasının yanı sıra siz bu durumu fark etmezseniz zaten bu anlık oluşan bir durum olacaktır. Eğer ki motorunuz tamamen yağsız kaldıysa aracınızın motoru ısınarak parçalar birbirine yapışacaktır. Yani bu aracınızın motor bölümü bildiğin birbirine yapışacaktır arkadaşlar ve kilitlenecektir. Bu durumun sonucunda aracınızın motoru perte çıkacaktır arkadaşlar. Çok ciddi maliyetlere yol açacak bir durumdur. Yani bu sebeple aracınızın motorunun yağı çok önemlidir. Buna dikkat etmeniz gerekmektedir. Şimdi bir diğer husus, aracınızın motor yağ değişimini zamanında yapmazsanız ne olur? Bunu anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar, araçların motor yağ değişim süreçleri vardır. Yani şu an Türkiye şartlarında her yağ değişim istasyonunda araçların yağları her 10.000 kilometrede bir değişir. Filtreleriyle birlikte yağ filtresi ve yağı her 10.000 kilometrede bir değişmektedir. <clears throat> Şimdi aracınızın motoru yeni ise bu süre biraz daha uzayabiliyor ama onda da şöyle bir durum var. Mesela sıfır araç alındığında aracın yağ değişim zamanında aracın yağını değiştirmezseniz aracınız şeyden çıkıyor, garantiden çıkıyor, yani kaskodan çıkıyor. Bu da dikkat edilmesi gereken bir husus. Bu sebeple her 10.000 kilometrede bir aracın yağının değişmesi gerekmektedir araçların çoğunda. Şimdi siz bu 10.000 kilometrede aracınızın yağını değiştirmezseniz ne olur? Şimdi 10.000 kilometrede değiştirmezseniz mesela 10.500, 11.000, 12.000, yani bu araçla değiştirdiğinizde çok da ciddi bir sıkıntı olmaz. Ama siz aracınızın yağını hiç değiştirmiyorsanız, devamlı bu aracın üstüne hani yağ ekliyorsanız, devamlı yağ ekliyorsunuz, içindeki yağ iyice kararacak ve yağ özelliğini kaybedecektir arkadaşlar. Yağ özelliğini kaybettiği için bu motor içindeki parçalarda çalışırken bir sürtünme oluşmaya başlayacaktır. Bu sürtünme oluşmaya başladığında aracınızın motor parçaları yavaş yavaş aşınmaya başlayacaktır. Aşınmaya başladığı için aracınızın motorunun kompresyonunda bir kaçak olacaktır. Yani bu kaçak ne demek? Aracınız yağ yakmaya başlayacaktır.
Aracınız yağ yakmaya başladığında aracınızın motor performansı düşecektir. Aracınız yağı yakacaktır. Yani aracınızın normalde 10.000 kilometrede 1 litre yağ eksiltmesi gerekirken sizin aracınız 10.000 kilometrede 2 litre eksiltecek, 2,5 litre eksiltecek. Yani bu tarz durumlar yaşanacaktır. Çünkü aracınızın dediği gibi o değişim zamanında yağı değiştirmediğiniz için aracınızın yağı özelliğini yavaş yavaş kaybetmeye başlayacak. Kaybetmeye başladığı için parçaları yağlayacak ama bu yağlama yetersiz kalacak. Yetersiz kaldığı için parçalar birbirine gire çıka gire çıka bu sürtünme oluşacak ve bu sürtünme aşınmalara sebebiyet verecek. Bu aşınmalar da aracınızın motorunun dediğim gibi kompresyonunun düşmesine sebebiyet verecek. Yani aracınızda kaçaklar oluşacak. Hava kaçakları, kompresyon kaçakları. Bu kaçakları da aracınızın yağ yakmasına sebebiyet verecek. Ve de bu tarz durumlarda aracınızın performansını ciddi anlamda düşürecektir. Bu sebeple aracınızın yağ değişim sürelerini mümkün mertebe aksatmamaya çalışın. Bu aksatmazsanız hem aracınızın motorunun performansı normal seviyesinde olur devamlı. Hem performansı düşmez hem motor parçalarının ömrü uzun olur arkadaşlar. Bu sebeple motor yağ değişimleri oldukça önemlidir. Bir de şunu söylüyorlar, onu da söyleyeyim sizlere. Bu her motor yağ değişiminde yağ filtresini değiştirmek gerekiyor mu diye soranlar oluyor. Evet arkadaşlar, her yağ değişimde motor yağ filtresinin değiştirilmesi gerekiyor. Çünkü motor yağ filtresinin içinde kalan eski yağ sizin değiştirdiğiniz yeni yağ ile karışacak ve bu sebeple aracınızın yağı tam yenilenmiş sayılmayacaktır arkadaşlar. Bu sebeple her şeyi yapmışsınız. O ufak maliyetler gerektiren yağ filtresinden de kaçmamanızı tavsiye ederim. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.